Merhabalar arkadaşlar, ben Sema, kanalıma videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizden gelen hediyeleri açıyorum. Part 3'ü çekiyorum arkadaşlar. Bence de part 4 olmayacak arkadaşlar. Çünkü neden? Çünkü güncellemenin bitmesine 4 gün 17 saat kalmış. Yani 4 gün sayalım bunu arkadaşlar. Bilmem part 4 gelir mi? Bu arada hediyeler yine gözükmüyor. Bilmiyorum neden. Ama burada söylüyor zaten. Senin için bir hediye var. Böyle üstüne de gelebiliyoruz arkadaşlar. Gelebilmiyoruz ya da. Bu arada arkadaşlarımız oyuna giriyor. Sude arkadaşımız girdi. Onları bekleyeceğim biraz arkadaşlar. O zaman onları bekleyelim. Videoyu o zaman başlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bakalım hangi arkadaşlarımız oyunda. Ayten. Ayten arkadaşlar benim sınıf yoldaşım. Ne zamandır oyuna girmiyordu o oyunda. Bir Sude arkadaşımız oyunda, bir de Azra arkadaşımız oyunda. O zaman yanımıza gelmiyordu. Bu arada bir sürü burada 15 tane istek var arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu Ayten'in arkadaşlar başka bir hesabı. Ne kadar kabul etsem de arkadaşlar kabul ettiğimi görüyor. Burada yine gözüküyor. Sonra buraya basınca burada gizemli çevrimçi yazıyor. Sonra buradan çıkıyorum, yine giriyorum. Burada yine gidiyor arkadaşlar. Bilmiyorum neden. Gerçekten gizemli. Bakın yine burada. Sileceğim artık bunu ya, yeter. O zaman hiç kimse gelmiyorsa da arkadaşlar açalım. Bu arada arkadaşlar ben etkinlik biletinin sonunda arkadaşlar bunu verdiler. Ve buradan yumurta götürebiliyorsunuz. Şimdi açalım. Sevgim arkadaşımız göndermiş. 50 yumurta. Arkadaşlar keşke yumurtalarla başka güzel paketler gelse, ne güzel olur. Bir tane de bundan vermiş. Bu arkadaşımız çok yeti. Çok teşekkürler arkadaşım. 50 yumurta. Bir tane de böyle eşya. Bu kim? Adını okumadığım biri arkadaşlar galiba, bilmiyorum. Jimin'i okuyabildim sadece. Jimin. Çok teşekkürler. Bu kim? XX Nura XX. 50 yumurta. Ve bir tane şundan almıştım ben onu. Gizemli arkadaşımız. 50 yumurta. Bir de ondan. Elmas fan arkadaşımız göndermiş. 50 yumurta. Yine ondan. Her şey de ondan. Seni seviyorum arkadaşımız göndermiş. 50 yumurta. Bir de bundan. Arkadaşlar onda ne kadar çıktı ya. Azra arkadaşımız göndermiş. Hepinize çok çok teşekkürler arkadaşlar.
50 yumurta. Bu arada çok hediye göndermişler. Bir de pet kabı işte. Sude arkadaşımız göndermiş. 50 yumurta. Bir de böyle bir eşya. Çok çok teşekkürler arkadaşlar. Galiba 8 tane falan kutu açtık arkadaşlar. Belki yine bug vardır ve görünmüyordur arkadaşlar. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. 900 elmasım oldu bugün arkadaşlar. Sabah giydim. 3 elmasım kalmıştı arkadaşlar. Şey bitmesine. 900 elmas olmasına arkadaşlar. Biraz görev falan yaptım. Saatteki görevleri ve de kutu açtım arkadaşlar. İkisinden elmas çıktı bir tane ve görevlerden de yaptım. Ve arkadaşlar oradan sürpriz kutular kazandım ve 900 elmasım oldu arkadaşlar. Çok sevindim. Arkadaşlar oyundan çıkıp yine geleceğim çünkü bakacağım. Belki yine bir bug olmuştu. Görünmüyordu sürpriz kutular. Şimdi yine gireceğim arkadaşlar. Giriyor. Neden acaba oyuna başlayınca o söz yazılıyor bilmiyorum. Bence PKX'de yazılmalı orada. Oyun başlayınca. Bu arada ben de hala çocuk gibi Maşallah kocaya bakıyorum arkadaşlar. Hiç kinoları sevmiyorum arkadaşlar. Bazı Hint kinolarına bakıyorum. Bazı da iki tane de Türk kinosuna bakıyorum arkadaşlar. Onlar da her bölüm var arkadaşlar. Ve yok galiba sürpriz kutu. Nerede galiba? Evet yok. Bakalım yine kim oyunda arkadaşlar. Hadi bir gidelim Ayten'in yanına bakalım. Aa, ne oluyor ya? Niye gelmiyor? Arkadaşlar o zaman gelin ne yapsak? Ne yapacaktım? Evet şunu yapacaktım. 23 Nisan kombinimi yapacaktım arkadaşlar. Ama ay. Arkadaşlar bu saçı boyamıştım. Ben beyaz boyamıştım. Ama hangi saçta? Hangi saçta? Evet bu saçta. Beyaz boyamıştım arkadaşlar bunu. Ama dedim kendi saçının rengi daha güzel arkadaşlar. Beyazdan çıkarttım bunu. Videoyu çekenden sonra arkadaşlar. Ama bir şey olmaz zaten kırmızı da var. Beyaz da var zaten o saçta. Hangi kombine yapmıştım şimdi? Beyaz arkadaşlar altta kalmıştım. 2000 altına. Neden bilmiyorum bu kadar pahalı bu şey. Sonra bunu takmıştım başıma. Duruyor zaten. Arkadaşlar bu arada kutudan bu çıktı bana. Çok istiyordum ama böyle duracağından hiç haberim yoktu. Bu arada sadece efsanevi bu arkadaşlar. Çünkü arkası mor filan. Şey takmamıştım arkadaşlar eldiven.
Ayakkabı olarak bunu takmıştım. Gözlüğüm yoktu. Maskem de yoktu. Çanta olarak da zaten bu kanat vardı. Sadece saçım başkaydı arkadaşlar. Bu yazı da gitsin artık. Arkadaşlar <laughs> yine adettendir. Yine bir oyun oynayalım arkadaşlar bu oyundan. Dın dın dın. Hadi giy. Arkadaşlar burada iki kişi var sadece. Arkadaşlar ben hızlandırmayacağım bu sefer. Bu sefer kesin hızlandırmayacağım o şeyi arkadaşlar oynayınca. Hiç olmazsa 4 kişi olsun, 2 kişiyle nasıl oynayalım biz? Bu kız da burada otur. Ha girmiş bu. Akıllısın sen, tamam mı? Akıllısın. Girmişsin, güzel. Başka birileri neden girmiyor? Zencefilin de yarısı çıkmış, yarısı orada kalmış. Yazık. Videoyu başlatmayı unutmuşum. Ben 12 tane topladım. Diğer kız da 4 tane toplamış sadece. Toplayabilmiyor ya. Bu yarış benden gidecek kesin. 13, 14 oldu benimki. O da 5'ini toplamış. Ay. Nerede? Nereye gitti yumurta? Ha, götürmüşüm. Arkadaşlar bu arada bugün sabah kalkınca baktım. Gördüm ki arkadaşlar 154 abone olmuşuz. Çok teşekkürler. 200 abonede bir tane edit videosu yapacağım. Zaten abonelerimiz artınca arkadaşlar fotoğrafını çekiyorum. Göttüm mü yumurtayı? Evet göttüm. Ay. Ay göttüm mü? Evet evet evet. Hayır onu da alayım. Oo, alabilmedim. Alabilmedim arkadaşlar. Bu arada sürpriz kutu açılacak. Oo 800 para. <gasps> 3 elmas. Bir de o enerji arkadaşlar, ben zaten petleri birleştirmiyorum. <laughs> Yazıkları. Mutasyona uğratmak istemiyorum tabii ki ben. Bu arada arkadaşlar hala video beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. O zaman gelin videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, Neden geldim bu arada? O zaman evime ışınlanıp videoyu bitirebilirim. Evet arkadaşlar, benim bugün videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.